Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili teraziler için Ağustos ayına niyet ederek bir tarot okuması yapacağım. Bakalım 2024 Ağustos ayında siz sevgili terazileri neler bekliyor? Kartlar nasıl öngörülerde bulunacak? Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Ağustos ayına niyeten almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Aile. Sorduğun soruların cevabı ailende ya da atalarında olabilir. Ailenle aran iyi değilse her konuda zorlanman normal. İmkansız gibi görünse bile affedici ol. Yaşadığın zorlukların seni ruhsal olgunlaşma sürecine hizmet ettiğini unutma. Bazen yakınlarını dinlemelisin. Aile büyüklerin haklı olabilir. Bu mesaj sizler için, hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet edeceğiz arkadaşlar. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numara WhatsApp hattından da bana ulaşabilirsiniz. Şöyle Ağustos ayının genel enerjilerine niyeten 4 kart çekmek istiyorum. Kader çarkı, değnek altılısı, şeytan kartı ve tılsım prensi. Öncelikle sevgili teraziler, Ağustos ayında uzun zamandır böyle bir niyetinizle ilgili artık tüm zincirleri kırdığınız bir süreç olacak. Bir kadersel değişime, dönüşüme gideceksiniz. Özellikle de para ve iş kapınızda, kariyer kapınızla ilgili. Burada sizi tutsak eden, sizi sınırlandıran, sizi böyle bekleten enerji her neyse, durum ya da durumlar her neyse bunlardan özgürleşip hayatınız için köklü bir adım atacaksınız. Herkesin hayatında birden fazla kırılma noktası vardır. Sizin de bir tanesini yaşayacağınız bir süreç olacak. Bu büyük bir değişimi, büyük bir şans, büyük bir fırsatı getirecek. Hayatınızda hiç ummadığınız kadar çok güzel bir başarı elde edeceksiniz. Bir takdir edilme durumu var. Gözler üzerinizde olacak. Bir de şunu söylemek istiyorum sevgili teraziler. Özellikle de bir bağımlılığınız varsa, bakın bunu sadece hani kötü bir şey olarak düşünmeyin. Çok fazla para harcamak ya da parayla ilgili, para harcamakla ilgili bir bağımlılık. Burada bir de bir bağımlılığınızdan özgürleşme enerjisi var. Çok güzel genel enerjiler güzel sevgili teraziler. Özellikle de iş ve para kapınızda güzel gelişmeleriniz, güzel fırsatlarınız ve kadersel değişimler yaşayacağınız bir süreç olacak. Bakalım başka kartlar bizlere neler söyleyecek siz sevgili teraziler için.
İmparator, Yıldız kartı, Kılıç dokuzlusu, Tılsım ikilisi, Değnek altılısı, Kader çarkı. Bakın görüyor musunuz? Değnek altılısı, kader çarkı ve şeytan kartı yine yan yana geldi. Çok güzel bir değişim dönüşüm yaşayacaksınız. Yani hayatınızın bir kırılma noktası var ve bu size inanılmaz güzel bir kapı açacak. Tılsım sekizlisi ve kılıç onlusu. Sizin için kaygılı, endişeli, zorlu bir süreç bitecek. İkilemlerde kaldığınız, adım atamadığınız, kısır döngü içerisinde olduğunuz bir durumdan kurtulacaksınız. Bu istikrarınız ve mücadeleniz sayesinde olacak. İmparator kartı Koç burcunu temsil eder. Koç burcu ise Mars gezegeni tarafından yönetilir. Mars ise savaştır, mücadeledir arkadaşlar. Yılmadan, pes etmeden, istikrarla, mücadeleyle emek verdiğiniz durumla ilgili artık hem bir zorlu süreçten kurtulacaksınız. Kaygılarınız, endişeleriniz su gibi akacak. Hem de büyük bir fırsat, büyük bir şans, büyük bir dönüşüm yaşayacağınız bir durum, bir fırsatınız, gelişmeniz var. Kupası, ermiş kartı, kılıç altılısı ve kupa altılısı. Burada özlediğiniz bir kişi var sevgili teraziler. Yani hem ona gitmek istiyorsunuz hem de yani mantığınız sizi durduruyor. Burada duygularınız ve mantığınız arasında bir ikilemde kalıyorsunuz. Hatta mantığınız hareket ettiğiniz bir süreç içerisindesiniz. Kişiye sırtınızı dönmüşsünüz. Belki ondan uzaklaştınız. Belki onu hayatınızdan çıkardınız. Ama burada duygusal olarak ondan kopamadığınız, hatta ondan böyle bir adım bekleme enerjiniz, isteğiniz var. Bir iletişim için adım atmasını istiyorsunuz. Kendisini değiştirdiğini söylemesini, kendisindeki hataları fark ettiğini söylemesini istiyorsunuz. Ama bu kişi biraz şey arkadaşlar, hani tabiri caizse teşbihte hata olmaz derler. Burnundan kıl aldırmayan tipler vardır ya. Hani ne kadar hatalı olduğunu farkında olursa olsun o kibrinden, o gururundan ödün vermez kişi. Hani ben böyleyim, işine gelirse. Tam olarak böyle bir enerji var burada. Yani çok fazla böyle eğlenceye, sosyal çevreye, arkadaşlıklara düşkün bir insan olabilir. Onun bu yönleri sizin hoşunuza gitmiyor olabilir. Ya da bir şeyleri dozundan, yani dozunu kaçırarak yapıyor olabilir. Bu yüzden kişi diyor ki ben böyleyim, değişmem diyor. Evet sana karşı duygularım var ama sana gelsem de yine ben böyleyim. Benden bir değişim bekleme. Çünkü ben değişime kapalı bir insanım diyor bu kişi açık ve net bir şekilde. Bir de büyücü kartıyla beraber çok kuvvetli bir iletişime sahip olabilir. Yani diliyle böyle kişileri, iletişimiyle kişileri manipüle etme enerjisinde bir kişi olabilir. Bakın yine değişime direnen, değişime kapalı bir enerji. Biraz havai bir tip arkadaşlar. Yani kontrol edilemez, ele avuca sığmaz dediğimiz bir enerjide. Evet, bakın görüyor musunuz? Kılıç üçlüsü, kupa üçlüsü üzerine geldi. Yani kişi diyor ki, yani bu kişinin bazı yönleri, bazı huyları, bazı hareketleri diyeyim. Yanlış bir telaffuz kullanmak istemiyorum burada. Aranızda hep bir sorun olmuş.
Bakalım kartlar başka neler söyleyecek siz sevgili teraziler için. Aziz kartı, değnek onlusu. Kartlar çok geldi arkadaşlar. Hepsi karıştı. Bir daha karıştıracağım. Değnek onlusu, kılıç ikilisi, kupa şövalyesi, tılsım üçlüsü, tılsım yedilisi, kupa ikilisi ve değnek beşlisi. Şimdi sevgili teraziler, burada bir fırsat, bir teklif var. Bu teklif biraz sizin kafanızı karıştıracak. Ya beklediğiniz gibi olmayacak ya da teklifin bazı şartları, bazı koşulları sizi biraz kafa karışıklığı içerisine sokacak. Burada bir anlaşma, bir sözleşme, bir ekip çalışması içerisinde yer alacağınız bir durum var. Bu özellikle de bir projeyle ilgili olabilir arkadaşlar. Yani böyle master bir durumunuz varsa, yüksek lisans yapmak gibi bir durumunuz varsa daha çok bununla ilgili olabilir. Çünkü burada yüksek bir mevkide bir ekip içerisinde olacağınızı gösteriyor kartlarımız. Bir anlaşmanız, bir uzlaşmanız var ama biraz kafanız karışık bir şekilde bunu kabul edeceksiniz. Burada bir hareketlilik sürecine de gireceğinizi gösteriyor kartlarımız. Hani belki de hedefinize giden yolda bu anlaşmayı yapmanız ya da bu projeye, bu ekibe katılmanız olabilir. Çünkü bu sizin hedefinize giden yolda bir basamak olarak görünüyor ve siz de bunun bilincinde, farkındasınız. Sadece biraz daha sabırlı olmalıyım, biraz da bazı şeylere göz yummalıyım, sabretmeliyim dediğiniz bir enerji var burada. Dediğim gibi kafanız karışık olacak. Sizin için zorlu bir süreç bitecek. Artık hareket sürecine geçeceksiniz. Başlarda bu süreç dediğim gibi ne kadar sizi yoracak olsa da, kafanızı karıştıracak olsa da bir şeyleri artık hedefinize ya da hayallerinize giden yolda bir basamak olarak düşünmeniz, bu bakış açısıyla bakmanız bile hani o içinizdeki karamsarlığı böyle değişme, dönüşme, değişme ve dönüşme götürecek. Konuşamadım, özür dilerim. Çünkü burada ikilemdesiniz, kararsızsınız ama yaptığınız anlaşma neticesinde ruh haliniz hemen değişiyor arkadaşlar. Bir de bir kart daha çekmek istiyorum. Bakın elim kolum bağlı, çaresizim, bunu yapmak zorundayım ya da bu ekibe katılmak zorundayım, bu işi yapmak zorundayım, bu sınavı vermek zorundayım dediğiniz bir süreç var. Tekrar söylüyorum, hedefinize giden yolda bir basamak olarak görüyorsunuz bunu.
3 kart daha çekmek istiyorum. Kartlar bugün kendini atıyor. Değnek sekizlisi, değnek yedilisi ve kılıç şövalyesi. Şimdi sevgili teraziler, burada duyacağınız bir laf, yaşayacağınız bir olay, kulağınıza gelecek bir durum sizi öfkelendirecek. Kendinizi bir konudan dolayı savunmak zorunda kalabilirsiniz. Bir niyetinizle ilgili, bir fikrinizle ilgili kendinizi savunmak zorunda kalabilirsiniz. Çünkü burada yaşayacağınız bazı olaylar ya da kulağınıza gelecek bazı durumlar neticesinde bir savunma yapma, bir öfkelenme süreci içerisine gireceğinizi gösteriyor. Peki bununla ilgili, evet, bu daha çok bir alma verme durumu ile ilgili olabilir. Yani bir niyetiniz için para istiyorsunuzdur, para bulmanız gerekiyordur ya da bir destek almanız gerekiyordur. Bununla ilgili ailenize karşı bir savunma yapmak zorunda kalabilirsiniz ya da bu durum ailenizin kulağına gidip onlara bu durumla ilgili kendinizi savunmak zorunda kalabilirsiniz. Burada böyle bir enerji çıktı. Bunu da yorumlamak istedim. Ağustos ayı genel enerjiler bu şekilde arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.